Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzine altmış üç, motorine doksan dört kuruş zam yapıldığı duyuruldu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın yaptığı duyuruya göre bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzinin litre satış fiyatına altmış üç, motorinin litresine de doksan dört kuruş zam yapıldığı açıklandı. Fiyat artışının ardından benzinin litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama on iki virgül doksan üç liradan on üç virgül elli altı liraya, Ankara'da on üç virgül sıfır bir liradan on üç virgül altmış dört liraya, İzmir'de ise on üç virgül sıfır iki liradan on üç virgül altmış beş liraya yükselecek. Motorin fiyatları ise ortalama İstanbul'da on iki virgül yetmiş beş liradan on üç virgül altmış dokuz liraya, Ankara'da on iki virgül seksen dört liradan on üç virgül yetmiş sekiz liraya ve İzmir'de on iki virgül seksen üç liradan on üç virgül yetmiş yedi liraya yükselecek. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.